Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Bugün yine uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik deneme sınavı 3. denemesiyle birlikteyiz. Birinci soruyla başlayalım hemen. Aşağıda verilen Web 2 araçlarından hangisiyle öğretmen, öğrenci birlikte etkileşim içinde doküman oluşturabilir ve öğrenciler dokümanlar üzerinde değişiklik yapabilirler? Evet, şöyle genel olarak istenene baktığımızda öğrenciler dokümanlar üzerinde değişiklik yapabilir dediğine göre ve öğretmen öğrenci etkileşim içerisinde oluşturulduğu göz önünde bulundurularak şıkları şöyle bir göz atıp hemen cevabımızı verebiliriz. A. Kahoot, B. Google Drive, C. Actively, D. Edmodo, E. Socrative. Birkaç saniye düşünme süresi verdikten sonra sorumuzun cevabını verelim inşallah. Evet. Şıklara baktık. Cevabımız B şıkkı Google Drive olacak arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı B diyoruz. İkinci sorumuz. Buna göre Suna Hanım'ın hangi öğrenme stratejisini uygulaması gerekir? Tarih öğretmeni Suna Merdan, geleneksel sınıflarda yaşanan rekabet ve yarışa son vermek istemektedir. Bu öğrenme stratejisinden hangisini giriyor? Ona bakacağız. A şıkkı yapılandırmacı öğrenme. B. Sunuş yoluyla öğrenme. C. İşbirlikçi tabanlı öğrenme. D. Araştırma inceleme yoluyla öğrenme. E. Buluş yoluyla öğrenme. Evet, burada sınıflarda yaşanan rekabet ve yarışa son vermek istediğine göre ne diyeceğiz? İşbirlikçi tabanlı öğrenme, yani cevabımız C şıkkı diyoruz. Üçüncü sorumuz, evet hayır kartları, kutu yapma ve köşe kapmaca. Yukarıda verilenler hangi öğreti yönteminin değerlendirme teknikleridir diyor. A. Farklılaştırılmış öğrenme. B. Sunuş yoluyla öğrenme. C. Harmanlanmış öğrenme. D. Beyin temelli öğrenme. E şıkkımız ise buluş yoluyla öğrenme. Evet hayır kartları, kutu yapma ve köşe kapmaca. Cevabımız A şıkkı farklılaştırılmış öğrenme tekniği diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Öğrenme sürecini veli okul, okul öğretmen, okul öğrenci, öğrenci öğretmen ve öğrenci veli ilişkilerinin etkilemesi hangi ortamın etkisine örnek verilebilir? A. Kültürel, B. Sosyal, C. Fiziksel, D. Psikolojik, E. Ekonomik. Evet, öğrenme sürecinde veli okul, okul öğretmen, okul öğrenci, öğrenci öğretmen ve öğrenci veli ilişkilerinin etkilemesi nedir diyoruz? D şıkkı psikolojik ortamın etkisine örnek verilebilir diyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı da D şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz, sınıf öğretmeni Kenan Ilgaz birinci sınıflarla tanıştığı ilk dersinde sınıfa, bu sınıfta ve dünyada önemli olduğunuzdan olabildiğince hızlı ve çok büyümenize yardımcı olmak için çok çalışacağım demiştir. Buna göre Kenan öğretmenin sınıfına farklılaştırılmış öğretimdeki hangi mesajı verdiği söylenebilir? Evet. Sınıfta ve dünyada önemli olmalarından bahsetmiş ve olabildiğince hızlı ve çok büyümenize de yardımcı olmak için çalışacağım diyerek mesaj veriyor Kenan öğretmen. A. Davet, B. Yatırım, C. Düşünme, D. Fırsat, E. Kalıcılık. Hemen aklımıza ne gelecek? B şıkkı yatırım gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı diyoruz. Altıncı sorumuz, farklılaştırılmış bir sınıf iklimi için hangileri söylenebilir? Öğrenciler kendini güvende hisseder. Geri bildirim verilirken sadece başarı değil, çaba da övülür. Öğrenciler birbirini destekler. A1, B2, C1 ve 2, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Farklılaşmış sınıf ortamı yani iklimi düşündüğümüzde şöylece 1 ve 2 artı 3. maddenin hepsi söylenebilir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? E şıkkı 1, 2 ve 3. Tüm verilenler farklılaştırılmış bir sınıf iklimi için söylenebilir diyoruz. Yedinci sorumuz, program geliştirme sürecinde eğitim kurumlarında gerçekleştirilen hakem kurulları, proje değerlendirme jürileri, akreditasyon çalışmaları, programı yerinde değerlendiren öğretmenler. Bunlardan hangi değerlendirme yaklaşımına örnek verilebilir? A. Katılımcı odaklı, B. Tüketici odaklı, C. Uzman odaklı, D. Yönetime dayalı, E. Hedefe dayalı.
Baktığımızda hakem kurulları, proje değerlendirme jürileri, akreditasyon çalışmaları artı programı yerinde değerlendiren öğretmenler aklımıza neyi getirecek? Uzman odaklı değerlendirme yaklaşımını getirmesi gerekir arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı uzman odaklı diyoruz. 8. sorumuz sosyal bilgiler öğretim programında yer alan yukarıdaki ifade hangi program türüyle ilişkilendirilebilir? Hemen okuyalım metnimizi. Bu öğrenme alanı işlenirken aile birliğine önem verme, kültürel mirasa duyarlılık ve vatanseverlik gibi değerlerle kanıt kullanma, zaman ve kronoloji algılama ile değişim ve sürekliliği algılama gibi becerilerin de öğrenciler tarafından edinilmesi sağlanmalıdır. Soruyu tekrar edelim isterseniz. Sosyal bilgiler öğretim programında yer alan yukarıdaki ifade hangi program türüyle ilişkilendirilebilir diye bir sorumuz. A. Önerilen, B. Örtük, C. Ekstra, D. Karşıt, E. Test edilen. Baktığımızda cevabımızın B. Örtük program türüyle ilişkilendirilebileceğini bize gösteriyor. 8. sorumuzun cevabı B şıkkı, yani Bursa şıkkı diyoruz. 9. sorumuz aşağıdaki değerlendirme tekniklerinden hangisinde dijital koleksiyon oluşturma ve sergileme avantajı vardır? Yani tekniklerin hangisinde dijital koleksiyon oluşturma ve sergileme avantajı var, ona bakacağız. A. Parmakla işaretleme. B. Sarma oluşturma. Bu sarmal oluşturma olması lazım. C. Portfolyo. D. Döngüsel yansıma. E. Konuşma halkası. Dijital koleksiyon oluşturma ve sergileme avantajı olan değerlendirme tekniği baktığımızda C şıkkı portfolyo diyoruz. Yani 9. sorumuzun cevabı C'dir arkadaşlar. 10. sorumuz kavram geliştirme sürecinde bazı yaklaşımlar ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu yaklaşımlardan biri olan tümevarımı ifade eder? A. Nesnelerin veya olguların var olan özelliklerinden yola çıkarak genel ilkeye ulaşma sürecidir. B. Benzemeyen özelliklerin vurgulanmasıdır. C. Kavramların özelliklerini açıklamadır. D. Genele ulaşma, çıkarım yapma sürecidir. E. Örneklerden yola çıkarak genel halin açıklanma sürecidir.
Yani tümevarımı ifade etmesi lazım. Kavram geliştirme sürecindeki yaklaşımın. Baktığımızda şıklardan tümevarım neydi? Genele ulaşma ve buna dayalı olarak çıkarım yapma süreciydi. Dolayısıyla bu ifade D şıkkında, yani Denizli şıkkında genele ulaşma, çıkarım yapma sürecidir. 10. sorumuzun cevabı da D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, cevaplar yine her zaman olduğu gibi videomuzun sonunda. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.